Önce şeyi sorayım ya. Seçimlerden önce bu yolun yapımı ile ilgili size söz verildi mi arkadaşlar?
Verildi.
Evet, evet. Vatandaşın hepsi biliyor zaten.
Verildi, verildi, verildi.
Başkan, tarlacılardan imza meselesi vardı.
Evet.
Her tarlacı canı gönülden imzasını koydu ama bir türlü hayata geçmedi şimdi.
Evet.
Yüzde doksanından imza alındı başkanım. Tarla sahiplerinin yüzde doksanından imza alındı. Şu anda yapmıyor, yapmıyor işte.
Evet.
Ne yapsak yaptıramıyor bir türlü.
Evet.
Haftanın hemen hemen her haftanın iki üç günde bir kaza, iki üç günde bir kaza.
Her gün kaza oluyor. Burada sürekli kaza oluyor.
Ha böyle iki üç günde bir kaza.
Ölümlü ölümcü oluyor. Ya büyük şehir şeyi atıyor, ötekine atıyor, öteki büyük şehir atıyor.
Evet.
Büyük şehirde garaj diyor, yapmıyor. Hepsi bu.
Evet. E, biz şimdi sizin sesinizi duyuracağız.
Evet.
Ne yapacağız? Buradaki durumu videoya alacağız. Basın mensuplarıyla paylaşacağız.
Evet.
Bunu ilgililere, Sayın Vali başta olmak üzere, Büyükşehir Belediye Başkanı başta olmak üzere ilgililere bu durumu aktaracağız. Ee, değerli hemşerilerim, burası Çok Yaşar, Elmalar mahallelerimize giden grup yolu. Üniversite kavşağından döndüğünüz zaman Çok Yaşar'ın obaları ve ilerisinde de Elmalar Köyü var, mahallemiz var. Ama onu anlatacağım.
yedi sekiz köy.
Evet.
Evet.
Yani e, sadece buradaki e, üç dört mahalle değil, e, bu yolu Elmalar'dan sonraki bütün mahalleler de kullanıyorlar şehre gelmek için.
Çağlayan yerde ekleniyor.
Yani evet. E, şimdi bu yolun
Şey, Mücahid'in falan Mücahid'in falan
genişletilmesiyle ilgili defaten hemen hemen her seçimde vatandaşa geliniyor, söz veriliyor ve muhtarlarımız burada.
Yok. Şu an il başkanı konuşma yapıyor. Sonra
Yol güzergahında bulunan mülk sahipleri, tarla sahipleri yolun genişletilmesi için imza verdiler diye muvafakatname alındı.
Muvafakatname alındı. Muvafakatname alındı.
Yani devletten bu insanlar para istemiyor, pul istemiyor. Sadece diyorlar ki bizim mahallemize giden yolumuzu genişletin. İşte biz size e, genişletmeniz için de gerekli muvafakatnameyi veriyoruz diyorlar. Ve yerel seçimlerden önce de e, bu söz verildi.
Sözler defalarca, defalarca.
Şimdi evet e, on beş güne bir bana Elmalar'dan resim geliyor, video geliyor. Yine kaza oldu, yine kaza oldu. Burada kaza oluyor. Bu yolun devamında kaza oluyor. Çok Yaşar'dan, Çok Yaşar'dan Çok Yaşar Elbistanlara giderken kaza oluyor. Oradan Elmalar'a giderken kaza oluyor. Ve yol gerçekten dar ve standartların dışında bir yol. Şimdi biz şunu istiyoruz.
Biz şunu istiyoruz. Bu yolun bir an önce genişletilmesi ve vatandaşın artık bu tür olaylarla karşılaşmamasını istiyoruz. Yani biraz sert sorduğun zaman ya diyorlar C H P il başkanı çok sert konuşuyor. E arkadaş kaç tane daha araba haşat olacak?
Kaç adam
Kaç insan ölecek?
Kaç tane insan ölecek? <clears throat> Burada kaç ocak sönecek ki siz bu yolu yapacaksınız? Ben Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı olarak şimdi grubuma talimat vereceğim arkadaşlar. Önümüzdeki ay Büyükşehir Belediye Meclisi'nde bu yolun genişletilmesiyle ilgili önergeyi biz vereceğiz. Mecliste grubu bulunan siyasi partiler gerçekten samimilerse,
Yeniden Refah Partisi olarak biz de sizi destekleyeceğiz.
eğer gerçekten samimilerse ve bu vatandaşa verdikleri sözü tutacaklarsa buyursunlar, gelsinler, bizim verdiğimiz önergeye destek versinler. Bu önergeyi geçirelim ve bu yolun yapımı ile ilgili çalışmaya başlatalım. Sevgili Fırat kardeşim, bak sana bir kez daha sesleniyorum. Bu ayın sonunda sana verdiğimiz altı aylık süre dolacak. altı aydan sonra biz muhalefet olarak gördüğümüz her türlü eksikliği seninle bir kez daha basın yoluyla paylaşacağız. Ama ben seni buradan bir kez daha bu konuda uyarmak istiyorum. Gel elmalara, çok yaşara ve bu bölgedeki insanlara verdiğiniz sözü tutun ve bu yolu bir an önce genişletin. Bakın yine bugün sabah erkenden yatağımızdan kalktık, kazayla karşılaştık. Bu görüntüler artık olmasın. Bu insanlara yazık. Sonra Elmalar Mahallesi dediğiniz yer böyle normal bir köy değil arkadaşlar. Bir kasabadan bahsediyoruz.
on bin nüfuslu köyümüz.
Yani bir kasabadan bahsediyoruz. O yüzden e, buyursunlar gelsinler. Ha yok sizin verdiğiniz teklife biz destek vermeyiz diyorlarsa teklifi kendileri versinler, biz destek veririz.
Gelsinler bir gün bir çayımızı içsinler.
Çok güzel.
Çok güzel.
Biz destek veririz.
Çok güzel.
Teklifi kendileri versinler. Ee, ben bir kez daha geçmiş olsun diyorum.
Sağ ol başkan, sağ ol.
Yani e, artık ilgililerin ve yetkililerin de sizin sesinizi duyması gerekiyor arkadaşlar.
İnşallah duyarlar.